Çok teşekkür ederim. E, samimiyetine binaen e, isminle hitap etmek istiyorum. Hem de e, kıymetli e, katılımcıların e, ve dinleyicilerin de e, aflarına sığınarak. E, Osman beni davet ettiğinde dedim ki ya hani emin misin, ben e, bak orada çok mühim insanlar var, kerli ferli e, şahsiyetler var. Yani benim gibi e, sadece sosyal medyada düşüncelerini yazan, işte artık televizyonlara çağırmıyorlar da bazen işte bazı televizyon kanallarında e, delice şeyler söyleyen, öngörülerde bulunan bir adamın böyle bir toplantıda olması sence nasıl bir şey? E, çok iyi dedi. Yani Osman'la otuz beş sene değil ama herhalde on beş seneyi bulan bir dostluğumuz var. E, öncelikle teşekkür ediyorum. E, şimdi Ardan Bey'den sonra benim <laughs> konuşacaklarım biraz daha farklı belki bir perspektif çizecek.
Abi yok, birbirini, birbirini esasında bütünleyecek belli bir nokta sonra tahmin ediyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi işin açıkçası şu, ben irasyonel düşünen bir insanım. Çok olaylara rasyonel, çok mantık çerçevesinde bakmayı yeğlemiyorum. Bu irasyonel düşünce, yani irasyonel felsefeye inanan çok böyle Schopenhauer'ci ya da işte Nietzsche'ci falan değilim ama bir her şeyin çok mantık çerçevesinde yürümeyebileceğine de inanan bir insanım. Dolayısıyla bu irasyonel düşünce çok farklı, yani kutunun dışında, olanların dışında farklı bakmamı da gerektiriyor. En azından belki böyle yetiştirdim kendimi, böyle oldu. Yani cümlelerin, kelimelerin arasında gezmeyi, söylenmeyen kelimelerin, cümlelerin anlamlarını, konuşulmayan şeylerin anlamlarını çıkarmayı severim. Bunun için de hani denilebilecekse bir komplo teorisyeni olarak hani bir, bir şeye oturtmak lazım ya illa da e, böyle bir e, bakış açım var. Dolayısıyla e, bazı olaylara bakarken e, ya da geleceğe ilişkin bir takım öngörülerde bulunurken aslında e, şu anda söylenmemiş, konuşulmamış şeylerin arasında gölgelerle, e, gölgelerde gezinip neler olabileceğini düşünüyorum. Böyle bir düşünce sistematiğine inanıyorum. E, bu da beni işte bir nevi ezoterik siyasetin, aslında siyasetin e, inanç bazlı e, yürüyen kısmından da bir şeyler çıkar, çıkarmayı gerektiriyor.
E, iki bin on altı senesinde e, Trump'ın e, kazanıp da Amerika Birleşik Devletleri e, yönetimini e, üstlenmesinden sonra işte bir sene sonra e, zannediyorum beş Haziran iki bin on yedide, yani altı gün savaşlarının tam ellinci yılında beş Haziran iki bin, şey, bin dokuz yüz altmış yediden tam elli e, yıl sonra Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nda e, doksana sıfır oy birliğiyle e, Kaliforniya Senatörü, Demokrat Senatör Chuck Schumer'in bir önergesiyle bir karar alındı. Bu kararda şu söyleniyordu: Kudüs, İsrail'in e, bölünmemiş başkentidir ve Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği'nin Tel Aviv'den Kudüs'e taşınması gerekir. O zaman dedim ki tamam, bir dakika, e, Protestanlar geldi Amerika'da iş başına, Protestanlar ve Protestanların alt mezhepleri, e, yani evangelizmde, e, evangelikler de Protestanların aslında ana temel e, mahiyetteki Protestanlığın alt mezheplerinden biri malum. E, ve dünyayı yeniden başka bir alana doğru yönlendirecekler. Daha ezoterik, daha batini bizim e, eski dildeki anlamıyla e, bir e, yönde götürecekler diye düşündüm. Nitekim ondan sonraki gelişmeler e, o yönde oluşmaya başladı. E, şimdi biraz evvel Ardan Bey'in bahsettiği e, şeyle de alakalı. Şimdi dünyada ticaretin yüzde doksan beşi e, denizler üzerinden yürüyor. Ee, ve denizleri kontrol eden, denizler üzerinden yürüyen ticareti kontrol eden de dolayısıyla dünya ekonomisini kontrol eder hale geliyor. Bu da Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü dünyada hemen her yerde sekiz filosuyla e, binlerce gemi, uçak, e, helikopter ve e, askeriyle dünya ticaretini kontrol ediyor. Dünya ticaretinin kontrol edildiği çok önemli noktalar var. Bir tanesi Panama geçişi, öbürü Cebeli Tarık, bir diğeri Süveyş, e, öbürü de İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı. Şimdi genelde e, İngilizler ve Amerikalıların kontrolünde olan geçişler, çok büyük e, oranda da tabii ki Amerikalıların kontrolünde olan geçişlerin dışında bir geçiş ve bir nokta Türkiye tarafından, Türkler tarafından kontrol ediyor. Biri Boğazlar, yani Rusya'nın aşağıya doğru inmesi ve ticaretinin ve askeri varlığının da sıcak denizlere çok yakın bir şeyden, mesafeden inmesini kontrol eden yer Türklerin, Boğazlar bizim tarafımızdan kontrol ediyor. Öbürü de Kıbrıs. Kıbrıs Yani hani hep söylenir işte şeydir, uçak gemisidir filan diye. Evet doğru, uçak gemisinin olmasının yanı sıra Kıbrıs kuzeyde altmış beş kilometre bize, doğuda yüz on iki kilometre Suriye, yüz altmış iki kilometre Lübnan, iki yüz altmış yedi kilometre İsrail yakınlığı, güneyde de dört yüz on sekiz kilometre ile Mısır'a olan yakınlığı ve Süveyş'e olan yakınlığıyla Kıbrıs inanılmaz önemli bir yer. Dolayısıyla ben Kıbrıs'ın üzerinde ve Doğu Akdeniz üzerinde yürüyen e, bir takım politikaları bu yönüyle de ele alıyorum. İsrail'e olan yakınlığı bence hepsinden çok daha önemli. Çünkü İsrail'in güvenliği hepsinden çok daha önemli. Şimdi öbür tarafa doğru dönelim. E, iki bin on yedide beş Haziran'daki bu karardan sonra on dört Temmuz iki bin on yedide hemen bir ay sonra e, birkaç e, Filistinli motosikletli Mescid-i Aksa'daki askerlere saldırdı ve e, öldürdüler. Bir, daha bir hafta sonra da e, Batı Şeria'da üç İsrailli yerleşimci öldürüldü. E, durduk yere bu gelişmeler olurken bir yandan da e, Jared Kushner'in gizlice Orta Doğu'ya gidip geldiğini e, duyuyorduk. İşte e, söylenmeyen şeyler arasında, açıklanmayan şeyler arasında e, Orta Doğu'ya gidip geldiğini, özellikle İsrail'e ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidip geldiğini duyuyorduk. Nitekim Mart iki bin on sekizde e, şey e, Suudi Arabistan'ın e, Veliaht e, Prensi Muhammed Bin Selman e, İran'la ilgili şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki e, çarşaf e, İslam dininde yoktur. İran'ın İslam dinine sokuşturduğu bir giyim tarzıdır ve hatta İslam dininde görülen uç e, şeyler, e, fraksiyonlar tamamen İran'ın İslam dinine sokuşturduğu e, bir, bir, bir takım uç fraksiyonlardır. Bunların İslam'da yeri yoktur. Tam o bunlar söylenirken Jared Kushner de e, o tarihte Birleşik Arap Emirlikleri'ndeydi. Hatta e, ben şeyi e, takip etmeyi çok severim. E, düşünce enstitülerini, yaklaşık kırka yakın düşünce enstitüsünü takip ediyorum. Bir kısmının bültenleri geliyor, bir kısmının sosyal medyadan takip ediyorum. E, web sitelerini incelerim. E, U A N I, United Against Nuclear Iran diye bir e, düşünce kuruluşu var. E, bu çok önemli bir şekilde İran'ın nükleer güç olmasını engellemeye çalışan e, ve yönetiminde, direktörlerinde e, ve mütevellisinde çok önemli eski diplomatların, siyasetçilerin bulunduğu bir kurum. O, bir yazısında Boat Negotiations diye bir e, şey geçiyordu. Ya bu boat nerede olabilir diye biraz kurcalayınca işte Birleşik Arap Emirlikleri'nde e, bir boat'ta, o yat veya işte gemi de olabilir, bir takım görüşmeler yapıldığını e, duyuyorduk. E, bu olaylar olunca e, Şunu düşündüm. Dedim ki bir dakika, Orta Doğu'yla ilgili ciddi bir, e, tabii şeyde de sosyal medyada da yazılar yazıyorum bu noktada ama sadece orada yazıyorum, başka bir yerde değil. E, bir öngörüde bulundum. Dedim ki çok ciddi bir e, bir organizasyon var Orta Doğu'yla ilgili. Türkiye bunun neresinde? E, Türkiye bunun neresindeydi o zaman bilmiyorum işin açıkçası. Şimdi denklemin tamamen dışındayız, öyle gözüküyor maalesef. E, o tarihte, yani Ağustos iki bin on sekize gelindiğinde bütün bu görüşmeler yapılırken e, birdenbire e, İsrailli askerler iki Hamas askerini öldürdüler. O zaman televizyon kanalında, zannediyorum ya Kanal yedi ya Ülke Televizyon'da e, bunun üzerine şöyle bir şey söylemiştim. Bu İsrail'in iç e, yapılanması ve bahsedilen Yüzyılın Barış Anlaşması ile ilgili bir şey olsa gerek. Çünkü İsrail'de mevcut yönetimle bu barış anlaşmasının imzalanmayacağı, daha ortodoks kesimlerin ve daha sert e, sağcı kesimlerin de bir koalisyonuna ihtiyaç var. E, İsrail erken seçim e, gözüküyor. iki bin on dokuzun sonundaydı seçim ama erken seçim gözüküyor. E, büyük bir anlaşma geliyor e, bu, bu noktada. E, Kudüs'le ilgili ve Filistin'le ilgili ciddi bir organizasyon yapılacak e, diye konuşmuştuk. E, nitekim o Ağustos iki bin on sekizden sonra gelişen olaylar, işte iki bin on dokuzun sonu gelmeden erken seçim oldu İsrail'de ve bir koalisyon hükümeti, öyle ya da böyle yürüyen bir koalisyon hükümeti kuruldu. Ve daha sonra işte yüzyılın Barış Anlaşması ortaya konuldu ve o yüzyılın Barış Anlaşması daha henüz tabii ki anlaşma imza edilmedi ama bu biraz evvel Ardan Bey'in de söylediği Abraham Accord, yani İbrahim Anlaşması, ki ben bu anlaşmayı kendime ait e, ferdi düşüncemde onaylıyorum. Çünkü işin sonunda kuzenler barışıyorlar. Malum e, Yahudilerle Araplar Hazreti İbrahim'in iki çocuğu e, İshak Aleyhisselam'la e, İsmail Aleyhisselam'ın çocukları. E, İsmail Aleyhisselam'ın çocukları Araplar, İs- İshak Aleyhisselam'ın çocukları da Yahudiler. E, dolayısıyla bir aile içi e, anlaşma, e, kuzenlerin anlaşması. E, biz keşke bu anlaşmanın bir tarafı olabilseydik, keşke biz bu anlaşmanın bir yönünde olabilseydik e, diye düşünmüş ve bunu da yazmıştım. Ama olmadı, denklemden çıktık, çıkarıldık. E, tabii çok sert dış politika ve e, çok e, oynar e, bir dış politika izlediğimizden dolayı e, bu, bu anlaşmanın bir tarafı olamadık. E, İbrahim Anlaşması şu açıdan çok önemli bence.
Şimdi Türkiye şu anda minimize olsa da İsrail'le çok uzun yıllardan beri ilk tanıyan ülkelerden biriyiz. Belki de ilkiz herhalde, öyle hatırlıyorum İsrail'i, İsrail devletini. Bizim İsrail'le ekonomik, askeri, işte ticari, siyasi, sosyal, kültürel ilişkilerimiz var. Şimdi daha bir minimize herhalde maslahatgüzar seviyesinde ama işin sonunda ilişkilerimiz var ve biz nüfusunun büyük çoğunluğu işte Müslüman olan bir ülkeyiz. Dolayısıyla biz bu an...
Alper Bey, Na-, Namık Tan Bey mesela biraz sonra e, işte sataşmadan belki söz alacak. O da bizim eski bir Tel Aviv Büyükelçimiz bu arada.
Evet, evet biliyorum, kendisine de e, saygı duyuyorum. Çok önemli görevler aldı. Keşke e, erken emekli olmasa mıydı? Yani <laughs> e, e, yani şimdi e, bu Abraham Anlaşması'yla işte işin sonunda e, İsrail'in e, e, güvenliği söz konusuysa ve biz İsrail'le bir takım ilişkiler içerisinde bulunuyorsak Arapların niçin ilişki içerisinde bulunması bizim hoşumuza gitmiyor? Yani e, Orta Doğu'da kontrollü bir gerginlik, Araplarla İsrail gerginliği bir takım devletlerin e, işine gelebilir. Ama bence e, kontrollü bir gerginlik bizim hiçbir zaman işimize gelmedi, gelmiyor da. Nitekim e, bizim oyunun dışına düş- çıkmamız, yani denklemin dışına çıkmamız e, gördüğünüz gibi Araplarla ilişkimizi de bozdu. E, İngiltere'de, Amerika'da yüz milyarlarca dolar Arap sermayesi varken biz sadece Katar'la e, e, bir sermaye yatırım ilişkisine e, indirgenmiş bir Arap dünyası e, diplomasisi ya da ekonomisi, ekonomik diplomasisi e, ne diyorsanız adına e, yürütür hale geldik. E, burada e, bu Abraham Accord'la, belki İbrahim Anlaşması'yla biraz daha taşların yerine oturması, biraz daha Araplarla İsrail'in e, ticari, ekonomik, kültürel ilişkilerinin e, daha ileri boyutlara taşınması bence Türkiye'nin işine gelecektir. Çünkü e, biraz evvel söylediğim gibi hiçbir şekilde kontrollü gerginlik biz, bizim işimize hiç yaramadı ki. Yani ne e, İsa'ya ne Musa'ya yaranır bir halde bir diplomatik e, geçmişimiz var bu konuda. Ama e, ben e, İbrahim Anlaşması'nın e, eğer nihayete ererse, yani Suudi Arabistan da dahil olmak üzere Arap Birliği zaten Çok önemli görmüyorum Arap Birliği işin sonunda. E, Suudi Arabistan paranın sahibi, Mısır'da diğer bir güç olarak e, bu noktada yer alıyor. Nitekim işte Bahreyn, Umman, Mısır bunlar zaten e, olumlu karşılamışlardı. E, Suudi Arabistan, Kuveyt ve Arap Birliği var işin sonunda. E, Kuveyt İngiltere demektir, Suudi Arabistan Amerika demektir. Dolayısıyla Kuveyt ve Suudi Arabistan'ın da bu anlaşmayı e, imzalayacağını düşünüyorum. E, fakat şöyle bir gelişme tabii, Biden administration'ın e, bu konuda ne tür bir yol e, alacağını hesap etmek gerekirse, bununla ilgili birkaç cümle kurmak gerekirse, Protestanlar oyunu kurdular. Şimdi Katolikler e, e, Amerika'da e, iş başına geldi. Biden biliyorsunuz iyi bir Katolik. E, ben bu anlaşmanın akamete uğramayacağını düşünüyorum. Çünkü yeniden eski haline, e, Orta Doğu'yu yeniden eski haline bir kaosun içerisine hapsetmek, e, yani Amerika'nın bu dakikadan sonra belki geçmişte bir miktar işine geliyordu ama bu dakikadan sonra çok fazla e, yani hani niye yapsın ki bunu? İşin sonunda göremediğimiz, konuşulmayan ya da işte o gölgelerde gezinen ne olabilir ki e, Orta Doğu yeniden kaotik evrene dönüşsün sorusunu sorduğumda ya aklıma bir şey gelmiyor. Mutlaka e, belki biraz daha kurcalarsak bir şeyler düşünebiliriz ya da en azından Biden'ın bir e, şu koltuğa oturup e, birkaç e, hamlesini görmemiz gerekebilir bu noktada. E, fakat e, ben yine de e, bu Abraham e, İbrahim Anlaşması'nın nihayete ereceğini düşünüyorum. Bunun sonunda da öyle ya da böyle yüzyılın anlaşmasının da gündeme geleceğini ve yüzyılın anlaşmasının da e, imza edileceğini düşünüyorum. Bu arada Biden'ın e, koyu bir Katolik olduğunu söylüyoruz ama e, çocuklarından da e, çocukları da Yahudilerle evli e, Biden'ın. E, bunu da söylemek lazım işin açıkçası. E, dolayısıyla e, Orta Doğu'da e, bugüne kadar süren e, bu kaotik bir, e, daha doğrusu işte Trump'la da sanki bir kaosun içerisine sürüklenmiş gibi gözüken ama kaosun içerisinde bir e, bir düzenin oluştuğunu düşündüğüm e, bu pozisyonun e, ilerleyeceğini düşünüyorum. Fakat maalesef biraz evvel söylediğim gibi Türkiye e, bu şeyin, e, bütün bu olup bitenin tamamen dışında. E, Filistin'de bakıyorsunuz e, Haniye'nin ne olduğu, yani Hamas'ın ne durumda olduğunu bile bilmiyoruz. Hizbullah'a mı sığındı, ne oldu belli değil. E, elliye yakın örgüt var Filistin'de. E, herkes birbirinden farklı düşünüyor. Yani Filistin'de tek bir Filistin değil ki işin sonunda. E, zaten Batı Şeria tamamen neredeyse e, işte İsrailli yerleşimcilerle doldu. Dolmaya da devam ediyor. Bir, bir kalan Gazze var. Gazze ile alakalı Filistin devletinin ne boyut alacağı da yüzyılın anlaşmasının maddeleri içerisinde yer alıyor zaten. E, Bu ablukanın sona erdirilmesi ve Gazze'ye, Filistin'e para yardımının yapılması ki bu da anlaşmanın maddelerinden birinde var biliyorsunuz. E, işte Amerika'nın yüzde yirmi otuz milyar dolar yatırım yapılacak, yardım yapılacak. Bunun yüzde yirmi Avrupa Birliği, yüzde on olmak üzere e, bölümlendirmişlerdi. E, parasal yardımın yapılması, Gazze'den ambar, e, üzerindeki yaptırım ve ambargonun e, kaldırılmasıyla e, Filistin'in de Filistin probleminin ve e, Kudüs zaten başkent ilan edildi. O iş bitti. Artık geriye dönüş mümkün değil. E, olabileceğini düşünüyorum. E, yani bu, bu şekilde o da imzalanacaktır. Öngörüm bu. E, sadece kısaca bir beş dakikada e, şundan bahsetmeme müsaade ederseniz eğer, e, bunun ezoterik yönüyle alakalı biraz evvel söylemiştim. Aslında Kudüs'ü biz hep e, işte Theodor Herzl ve Sultan Abdülhamit'e getirir dayandırırız. Ama aslında e, bin sekiz yüzlü yılların başında e, dönemin İngiliz e, Dışişleri Bakanı Lord Palmerston'ın e, zamanında başlıyor. Palmerston'ın e, damadı koyu bir e, evangelist aslında e, ve orada bir kilise oluşturup Yahudilerin evangelik e, dönüşümünü, yani dinlerinin değiştirip e, Kudüs'ü e, evangeliklerin e, kontrol edebileceği ve ondan sonra Yahudilerin yerleşebileceği ve sonuçta da İsa Mesih'in dünyaya inebileceği bir e, pozisyon e, belirlemeye çalışıyorlar. İşin e, e, ezoterik tarafı bu. Tabii Montefiore ailesi, büyük zenginler bunlar, Rothschilds'lar vesaire. Bunların parasal yardımlarıyla gelişiyor iş. Ee, daha sonra işte Arnavut İbrahim Paşa'nın e, e, Fransızlar tarafından desteklenmesi, ardından İngilizlerin İbrahim Paşa'dan Kudüs'ü e, almasıyla birlikte o biraz daha farklı bir boyuta eriyor. Yani bin sekiz yüz kırklarda İsrail'de, Kudüs'te yedi tane ülkenin baş e, büyükelçiliği var zaten. Yani bin sekiz yüz doksanlardan evvel Kudüs zaten e, ve o, o bölge zaten e, şeye açılmış durumda. Çünkü işte e, ıslahat fermanıyla birlikte e, başlayan işte e, Osmanlı tebaasının, gayrimüslim tebaasının toprak satın alması, bunların hepsi bin sekiz yüz ellilerde var. bin sekiz yüz doksana gelindiğinde Kudüs ve civarındaki bölgede çok önemli topraklara sahip olmuş oluyorlar zaten e, Yahudiler. Yani Theodor Herzl'e kadar zaten çok önemli bir yerleşim, e, Yahudilerin yerleşim yeri haline gelmişti Kudüs. Dolayısıyla hani Te- Theodor Herzl ve Abdülhamit'e dayandırılan ve anlatılan hikayeler muht- tabii ki muhtemelen doğrudur ama ya o zamana kadar zaten e, atı alan Üsküdar'a geçmiş, Sayın Cumhurbaşkanı'nın deyimiyle e, atı alan Üsküdar'a geçmiş. Son e, bir şey daha söyleyeyim. E, Yahudilerle Araplar amca çocukları oldukları için e, İbrahim Aleyhisselam'ın dini olan Hanif dininden bir e, şer'i maddeyle Yahudiler Kudüs'ün kendilerine ait olduğunu söylüyorlar. Bu da şu, e, İshak Aleyhisselam'ın annesi Sare, yani Hazreti İbrahim'in e, bir eşi Sare, e, özgür bir kadın. Ama e, İsa, İsmail Aleyhisselam'ın annesi Hacer, e, İslami bazı tarihi kaynaklarda ve İbrani kaynaklarında cariye olduğu, bazılarında Firavun'un kızı olup e, işte Sare'ye hediye edildiği, yani işin sonunda cariye olduğu, yani özgür olmadığı e, söyleniyor. Ve e, İbraniler diyorlar ki, Yahudiler diyorlar ki İbrahim şeriatına göre Kudüs özgür kadının çocuklarının topraklarıdır. Cariye, yani özgür olmayan kadının e, mirastan hak alma payı sınırlıdır. Dolayısıyla Kudüs bizimdir diyorlar. Bu da işin diğer bir ezoterik tarafı. E, ve bunu ciddi manada özellikle Ortodoks Yahudiler ciddi manada işliyorlar. E, e, ve Kudüs'te ve o bölgede, yani işte kutsal topraklarda, o, onlar için de biliyorsunuz, e, kutsal topraklarda e, söz hakkı olduğu, miras hakkı olduğu ve büyük ölçüde kendilerinin, o bölgenin kendilerine ait olduğunun dini, ezoterik, batini yönünü de ortaya koyuyorlar. E, isterseniz fazla gevezelik etmeyeyim. Yani e, benim söylediklerim dediğim gibi biraz irasyonel. E, küçük bir e, tarihi geçmiş de e, koymuş olayım.